Burası gördüğünüz gibi bir kanal.
Atlayacağım arkadaşlar.
<laughs> Atlarsın. <laughs> Atla bak gör ne oluyor. Boğulurum, boğulmaz mısın? Gördüğünüz gibi e, burası bir kanal. E, tabii e, leylekler mi desek, martılar mı desek, gerçi leylek diyor yok da martı. Gördüğünüz gibi aa, bir de bir misafirimiz var. Hemen çekelim onu da.
Atmışlar buraya gitmişler.
Ama çok tatlı gördüğünüz gibi.
Kadındır.
<laughs> Kadındır. Bakın.
Pati veriyor ha. Ver pati. Ama haramdır. <laughs> Gel ver pati. Yiyor. <laughs>
Şey ya, sokak köpeği olduğu için e, insan ellemek istemiyor değil mi Muammer?
Evet. Her yerde dolaştığı için ev köpeği olsa elerim.
E, tabii tabii. Aynen tabii tabii ellenir. Ne tatlı ama ya, baksana.
Gel gel.
İsmini ne koyalım acaba, Boncuk mu?
Boncuk. <laughs> Gel.
Oo, hemen saldırıyor zaten. <laughs> Evet. <laughs> Muammer üstüme çıkacak herhalde. Gel oğlum gel. Gel. Bakın gördüğünüz gibi <laughs> beni takip ediyor. Muammer koşsana bir, koşacak mı?
Arabada ekmek var mı?
Herhalde yok.
Olsaydı verirdim ha.
Evet evet tabii ki de.
Buraya atmışlar gitmişler.
Gerçi evet doğru dediğin gibi atmışlar ha. Vallahi.
Çünkü kutudan belli. Kalk kalk kalk. Boncuk kalk. Boncuk kalk.
Isırır seni ha. <laughs> Gerçi ufak ama.
Bizim evdekileri de çekelim.
Olur.
Ben var ya dedim ki o köpek bizi tutuyor zonesi.
Hı.
Tam onun yanına gittim.
Aa.
Bugün var ya hiçbir şey yapmadı. Çünkü ben
Gel gel. Gel gel gel. Gel. Koşmuyor, seni görmüş koşmuyor.
diyor bu beni gördü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, buraya bir sahipsiz bir köpek atılmış. Biz gördük ama yani e, sahiplenemiyoruz çünkü e, bize de var. Hatta yavrusu olan bir yavrusu olan e, bir köpeğimiz de var.
Galiba çişini yapıyor.
Evet evet. E, umarım ki bizden sonraki kişiler kim gelirse bunu alırlar diye düşünüyorum. Çünkü e, buraya atmışlar belli. Bakın kutuyu, e, kutunun içinde buraya atmışlar.
Kutuyu da öyle yapmışlar. Hiç ses, şey geçirmeyecek şekilde.
Aynen. Baksana. Aslında kutusu güzel ama yani e, tek başına e, ekmek yok, su yok. Gerçi burada her türlü <laughs> su da var, ekmek de var ama yine de e, bu köpek için biraz erken sokak bence. Bence. Bakın gördüğünüz gibi benimle oyun oynamaya çalışıyor.
Bakın gördüğünüz gibi patisini uzatıyor. Ne olsun bunun ismi?
Boncuk.
Boncuk mu olsun? Boncuk.
Pati ver. Pati ver. Yo.
<laughs> Üstüne atlar Muammer, dikkat et. <laughs> Gördüğünüz gibi oyun oynuyoruz ama
Böyle banyo yerde.
o da biliyor yuvasının hangisinin olduğunu, o da biliyor. Şöyle çevirelim istersen, değil mi? Yani eğer sıkıntı olmayacaksa eğer. Bakın yuvamı ellemeyin diyor. <laughs> Sahiplenmiş artık.
Gel. Oraya gel.
Bir taraftan da sizlere şu şu kanalı göstereyim. Hatta e, bir sürü az önce martılar vardı. Şu an martılar da yok. E, nedenini bilmiyorum. Şöyle bir oraya da gidelim. Martıların bulunduğu yere bakın, görüyorsunuz. Burada balıklar da var. Nasıl artık balıklar buraya geliyorsa ben de çözemedim ama balıklar da var burada. Zaten bizi görür görmez hemen kaçıyorlar gördüğünüz gibi bakın. Evet. Evet. Yavrumuza bakalım. Yavrumuz bayağı bir sevimli. Gel gel gel. Boncuk gel.
Gel gel gel.
Boncuk gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Gel bakalım gel gel. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bakalım. Keşke seni alabilsek ama işte maalesef alamıyoruz. Gel bakalım sen gel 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 gel. Uzan bakalım. Yaramaz. Kendini sevdirmeye çalışıyor aslında arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yaramaz seni. Gel bakalım sen ne yapmaya çalışıyorsun böyle? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Gel bakalım koş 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 koş. Belli ki seni çok üzmüşler gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel yaramaz seni gel. Bakın yuvasını gördüğü anda hemen duruyor. Hadi bakalım bir merhaba de bakayım. Merhaba. Merhaba de bakayım. Hadi boncuk. Aslında boncuk kedileri denilmiyor mu? <laughs> Biz direkt köpeğe e, verdik ismi ama olsun.
Kara boncuk.
Kara boncuk aynen. Hadi biz gidiyoruz, hoşça kal.
Hadi ver. Hadi ver.
Biz gidiyoruz, hoşça kal. Hadi gidelim. Gidelim.
Gel.
Evet. Videoyu sonlandıralım. Boncuk. Bize bir selam çak. Hadi boncuk.
Hadi ver.
Boncuk. Bakın.
Hadi ver.
Hiç şey de yapmıyor, havlamıyor da, görüyor musun? Hayır yapmasın, yapmasın. Boncuk. Bize bir selam ver bakayım oğlum. Selam ver oğlum. Evet, videom bu kadardı. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.
Boncuk bay bay. Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmiyor.
Boncuk bay bay. Evet.